Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün altıncı sınıf sosyal bilgiler dersimizde Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun fethi için komutanlarını görevlendirdi ve bu komutanlar kısa zamanda Anadolu'nun içlerine ilerleyerek Anadolu'daki Bizans şehirlerini ele geçirdiler ve bu ele geçirdikleri topraklara da Türk boylarını yerleştirdiler. Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı beylikler kuruldu böylece de ve Anadolu'yu yurt edinme sürecinde etkili olan bu beylikleri de şimdi tek tek inceleyelim. İlk olarak Saltuklulara bakalım. Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği. Kurucusu kimdir? Ebul Kasım Saltuk. Burada önemli noktaları not ediyoruz. Bunlar bilmemiz gereken şeyler. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği, kurucusu Ebul Kasım Saltuk ve bununla ilgili ne söyleyebiliriz? Mama Hatun Külliyesi Saltukluların dönemindeki önemli eserlerden biridir. Onu da bilmemiz gerekir. Mama Hatun Külliyesi. Nerede kurulduğu da önemlidir. Buna da dikkat etmemiz lazım. Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Danişmentliler Beyliği'ne bakalım. Danişmentliler de Danişment Ahmet Gazi tarafından kurulmuş. Ve nerede kurulmuştur? Yer çok önemlidir kurulduğu yer açısından. Sivas, Tokat, Niksar çevresinde kurulmuştur. Haçlı seferlerine karşı savaşmışlardır ve Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalmasına katkı sağlamışlardır. Bunun dışında Anadolu'da kurulan ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi Danışmentlere aittir. Bu çok önemlidir. Yağıbasan Medresesi. K P S S dahil birçok e, sınavlarda çıkmış sorulardan birisidir. Yağıbasan Medresesi Danışmentlere ait eserlerden biridir. Yağıbasan Medresesi'nin önemi neydi? Anadolu'da kurulan ilk medresedir. Ve Yağıbasan Medresesi nerede kurulmuştur? Tokat'ta. Şimdi Mengüceklere bakalım. Mengücekler de Mengücek Gazi tarafından Erzincan ve çevresinde kurulmuştur.
Bu dönemin en önemli eseri hangisidir? Divriği Ulu Camii'dir. Bu da çok önemlidir. Eserlerimiz özellikle Divriği Ulu Camii nerededir? Sivas'ta. Bu cami UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Ve Mengücekler dedik, Gürcüler ve Rumlara karşı mücadele etmişlerdir. Artuklara bakalım. Artuklular Artuk Gazi ve oğulları tarafından Güneydoğu Anadolu'da kurulmuştur. Hasankeyf, Mardin, Harput kollarına ayrılmışlardır ve Artuklular da Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Aynı zamanda Anadolu'da kurulan beylikler içerisinde en uzun ömürlü olanıdır Artuklular. Ve en önemli eserleri neydi? Malabadi Köprüsü. Bu da çok önemlidir. Bunlar, bu eserler bütün sınavlarda neredeyse çıkmıştır ve hala çıkma ihtimali olan eserlerdir. Malabadi Köprüsü'nün önemi nedir? Bu da bu köprüde yine Anadolu'daki ilk taş kemerli köprü olma özelliği taşıyor. Şimdi de son olarak Çaka Beyliği'ne bakalım. Çaka Beyliği de Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuş ve denizci bir beyliktir. Bu Çaka Beyliği'nin en önemli özelliği denizci olması. Bu çok önemlidir. Ve Çaka Bey öncülüğünde kurulan donanma Bizans ve Haçlılara karşı mücadele etmiştir. Ve Çaka Bey ilk Türk donanmasını kuran ve ilk deniz komutanı olan Türk Bey olarak kabul edilmektedir. Evet, şimdi de Anadolu'da kurulan bu ilk Türk beyliklerinin Türklerin Anadolu'yu yurt edinmelerine ne gibi katkıları var, bunları başlıklar halinde sıralayalım. Şimdi Anadolu'da kurulan bu ilk Türk beyliklerinin sayesinde Anadolu'da fethedilen yerlerde halkın batıya göç etmesinde etkili oldular. Yani o Anadolu'daki halkın. Ve bu sayede ne yaptı? Doğudan gelen Türkmenler de bu boşalan yerlere yerleştiler. Ve böylece ne oldu? Anadolu'da Türk nüfusu arttı. Bu önemli bir katkısı. Bunun dışında bir de Bizans, Ermeni ve Gürcülerle mücadele ederek Türklerin yeni yurdunu korudular bu beylikler. Ve daha sonra Anadolu'daki yerleşim yerlerine Türkçe isimler verildi. Ve Anadolu'da Türk İslam kültürünün yayılmasına katkı sağladı. Ve Anadolu'da yine İslamiyet'in yayılmasında etkili oldu.
Ve Anadolu'da Anadolu üzerinden geçen Haçlı ordularının ağır kayıplar vermesinde yine Türkiye Selçuklu Devleti ile birlikte bu beylikler rol oynadılar. Bunlar da katkıları olarak sıralanabilir bu şekilde. Şimdi Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçeceğiz. Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kuruldu ve Süleyman Şah nereleri? Konya'yı, Kütahya'yı, Afyon'u ele geçirerek batı yönünde fetihlere devam etti. Daha sonra İznik ve çevresini ele geçirerek Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu ve devletin merkezi İznik oldu. Ve kısa sürede ülke sınırlarını Suriye'ye kadar genişletmiştir. Ve Türkiye Selçukluları ile Bizans devleti arasında bin yüz yetmiş altıda Miryokefalon Savaşı yapıldı ve Miryokefalon Savaşı'nı Türkiye Selçuklu Devleti kazanıyor ve bu savaşın sonucunda Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline geldi. Miryokefalon Savaşı'nın en önemli noktası da Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olmasıdır. Şimdi de Türkiye Selçuklu Devleti döneminde e, önemli bilginleri sıralayalım. Mevlana, Ahi Evran, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi Anadolu'da sosyal, kültürel ve dini alanda önemli çalışmalar yapan ilim adamları gelmiştir. Ve bunlardan dedik ki Mevlana din ve ilim bilginidir. Ahi Evran ise Ahilik Teşkilatı'nın önemli e, isimlerinden. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusudur Ahi Evran. Ve Ahilik Teşkilatı'yla Ahi Evran ne yapmıştır? Anadolu'ya gelen sanatkar ve tüccarların dayanışmasını sağlayarak sanatla ticaretin gelişmesine önemli katkılar sağlamıştır. Şimdi de bir başka önemli konudan, Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait eserlerden bahsedelim. Bunlar dediğimiz gibi bütün sınavlarda çıkan ve çıkması ihtimali yüksek olan sorulardır. Ona bakalım önce. İnce Minareli Medrese nerededir? Konya'da. Türkiye Selçuklu Devleti dönemine ait eserlerden biri. Medreseler nedir? O dönemde insanlara eğitim hizmeti veren yerler ve medreselerde Kur'an-ı Kerim, hadis, kelam, fıkıh gibi dini bilimlerin yanında yine matematik, tıp, felsefe, fen ve sosyal bilimler gibi derslerde okutulmaktadır. Çifte minareli medrese nerededir? Erzurum'dadır. Ve medreselerden Karatay Medresesi çok önemli ve ünlü, Konya'da yine. Şimdi Darüşşifalara bakalım. Torumtay Darüşşifası Amasya'da.
Darüşşifa veya şifahane olarak bilinen bu yapılarda insanlara sağlık alanında hizmetler veriyor ve dedik Torumtay Darüşşifası Amasya'da demiştik. Gevher Nesibe Darüşşifası, bu da çok önemlidir. Kayseri'dedir. Ve diğerlerine bakalım. Kümbet, Döner Kümbet Kayseri'de. Kümbet nedir? Türbe ve kümbetler de yine önemli mimari eserlerdendir ve birer anıt mezardır. Mevlana Türbesi yine Konya'da vardır. Döner Kümbet Kayseri'dedir. Camilerimizi biliyorsunuz. Alaaddin Camii yine Konya'da. Camiler insanların ibadetlerini karşıladıkları yerlerdir ve Malatya Ulu Camii önemli eserlerinden birisidir. Ve Hunat Hatun Külliyesi Kayseri'de yine Türkiye Selçuklularına ait önemli eserlerden biridir. Külliye nedir? Külliye de bir caminin etrafında toplanan medrese, şifahane, kütüphane, hamam, imaret, türbe gibi böyle değişik amaçlara hizmet eden yapıların topluluğuna verilen isimdir külliye. Şimdi de Köse Dağı Savaşı'ndan bahsedelim. bin iki yüz kırk üç yılında Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında Köse Dağı Savaşı yapılmıştır ve bu savaşı Türkiye Selçuklu Devleti kaybetmiş ve bunun üzerinde Anadolu'daki siyasi gücünü kaybetmiş ve yıkılma sürecine girmiştir. Ve bu savaş sonrasında yine Türk siyasi birliği bozulmuştur ve Türkmen beyleri bağımsızlıklarını ilan ederek çeşitli beylikler kurmuşlardır. Şimdi de İpek ve baharat yollarından bahsedelim. Öncelikle İpek yolu. İpek yolu nedir? İpek yolu Çin'in Xi'an şehrinden başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan ünlü bir ticaret yoludur. Ve bu ticaret yolu üzerinde ulaşım nasıl sağlanmıştır? Kervanlarla sağlanmıştır. Ve İpek yolunu kullanan kervanlar ne yapıyor? Xi'an şehrinden hareket ederek Hazar Denizi'nin kuzeyine, onu da yazalım. Hazar Denizi'nin kuzeyine ve İran üzerinden hareket ederek Anadolu'ya geliyorlar. Ve bu Anadolu'ya geldikten sonra ulaşan ürünler ise Akdeniz ve Trakya üzerinden bu sefer Avrupa'ya taşınıyor. İşte İpek yolu üzerinde kağıt, porselen, baharat gibi ürün, ürünlerin ticareti yapılıyordu. Ve Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'ya hakim olduğu dönemde ticareti geliştirmek için kervansaraylar yaptı. Kervansaraylar neydi? İşte insanların konaklanma, dinlenme, beslenme gibi hizmetleri alabilecekleri bir yerdi. Ve kervansaraylarda üç gün konaklamak ücretsizdi. Ve kervanlar ile ticaret yapan kişilere de tüccar denilirdi. Ve bu tüccarlar da yine İpek yolu üzerinde sürekli hareket halinde oldukları için çeşitli ürünlerin yanında geçtikleri yerlere de kendi kültürlerini taşıyorlardı.
İpek Yolu sayesinde Doğu ve Batı kültür arasında etkileşim oluyor ve insanlar ticaret yaparken kendi kültürlerini de başka yerlere taşıyorlar. Şimdi de baharat yolundan bahsedelim. Baharat yolu nedir? Hindistan'dan başlayarak Avrupa'ya kadar uzanan önemli bir ticaret yolu. Bu yol sayesinde doğuda üretilen baharatlar ne yapmıştır? Batıya taşınmıştır. Ve e, bunlar arasında hangileri var? Tarçın, kakule, zencefil, karabiber, kekik, kırmızı biber, safran, nane, zerdeçal gibi ürünler bulunmaktaydı. Ve Orta Çağ'da Avrupalı soyluların baharatları kullanmasıyla beraber baharatların ticari değeri arttı. Bu şekilde bu yüzden ne yapıldı? Bir ticaret yolu kuruldu. Yavuz Sultan Selim döneminde bu ticaret yolunun kontrolü Osmanlı'ya geçti. Ancak coğrafi keşiflerin yapılmasından sonra tabii ki baharat yolu önemini yitirdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci ünitenin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız da çok mutlu oluruz. Hoşçakalın.